Of, alışveriş yapmaktan çok yoruldum. Al şu çantamı hizmetçi. Of, canım çok sıkıldı ya. Bari yemek sipariş edeyim. Alo, ben bir hamburger alabilir miyim?
Tamam.
Tamam.
Hemen getiriyoruz. Nasıl istiyorsunuz?
Böyle süslü.
Tamam, hemen getiriyoruz.
Altın bardak olsun.
Tamam, yanına kola mı isterdiniz, ayran mı?
Ayran.
Tamam, on beş on beş dakika içinde hazır.
Tamam.
Üç.
Kim o?
Ben hamburgerci. Alın. Borcunuz on bin T L.
Ama bu neden çürük bir dakika?
Yo, çürük değil. on bin T L'nizi verin. on bin T L.
on bin lira falan vermiyorum. Bay bay. Salak ya bunlar. Hizmetçi al şunları çöpe at ya. Ben yine sinirlendim. Ben yine alışverişe çıkıyorum. Of, yine mi sen? Senden kurtulamadım ya.
Pardon da ben siparişi size götürdüm. Yemeği, yemeği ben yapmadım.
Bana ne, git şuradan. Senin zenginlerle işin yok.
Yo, size ne, burası herkese açık yer.
Uf, ben gidiyorum. İlla sana katlanamayacağım.
Git, ne yapayım? Şu zenginler de bir beni almasa çok güzel olacak.
Uf, ben hala açım ya. Bana yemek verecek yok mu kişi ya? Ben yine bir sipariş vereyim ya. İnşallah bu güzel olur. Evet, ben bir pizza istiyorum.
Tamam, büyük boy mu, küçük boy mu, orta boy mu?
Büyük boy tabii ki.
Tamam, piz, is, pizzanın üstünde he, her şey olsun mu?
Evet, olsun.
Tamam, on dakika içinde hazır.
Tamam. Kim o?
Ben
Bak bu sefer çürük olmasın.
zaten borcunuz bin T L.
Allah'ım.
Tamam, bay bay. Kapıyı yarım bıraktım, çok iyi oldu.
En iyisi şu pizzayı birazcık yiyeyim.
Oh, artık bu zenginden de kurtuldum. Oh, şimdi onun paralarını alayım.